Herkese merhaba ponçikler.
Herkese merhaba Ponçikler. Kanalımıza ve videomuza hepiniz.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar size bir sürprizimiz, sürprizimiz var. Bizim topluluğumuz açıldı.
Evet arkadaşlar, bizim topluluğumuz açıldı. Aboneleriniz için, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün topluluğumuzun açılmasını özel e, dans koleji e, ikinci bölümü çekiyoruz. Şu an Fantastia oyunundayız arkadaşlar. Ve çok güzel bir ortam bulduk. Burada videomuza başlamak istedik. O zaman dans kolejimiz başlasın mı?
Başlasın.
Size kalplerimizi ve sevgilerimizi yolluyoruz. O zaman kolaj başlıyor.